Derya Uluğ ve müzisyen sevgilisi Asil Gök. Maliye Bakanı'nın pantolonu bizde. Ünlü popçu Derya Uluğ'un müzisyen sevgilisi Asil Gök, terzide Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in pantolonuyla kendi pantolonunun karıştığını söylemişti. Karışıklık sonrası Hazine ve Maliye Bakanı'nın telefonuyla ulaştığı Gök'e o pantolonu hediye ettiği öğrenildi. Tayfun Duygulu annesini kaybetti. bin dokuz yüz altmışlı yılların unutulmaz ismi Tayfun Duygulu, annesi İclal Duygulu'nun vefatını sosyal medya üzerinden duyurdu. Ünlü sanatçı annesini bugün son yolculuğuna uğurladı. Biz de magazinkolik nokta com ailesi olarak kendisine başsağlığı diliyoruz. Kızılcık Şerbeti. Ayrılıklar devam ediyor. Dördüncü sezon hazırlıklarını sürdüren Kızılcık Şerbeti'nde ayrılıklar devam ediyor. Pembe karakterinin ardından Mary'e hayat veren Şebnem Bozoklu da diziye veda atmaya, veda etmeye hazırlanıyor. Kulis bilgilerine göre Bozoklu'nun diziden ayrıldığı sezon finaliyle birlikte gerçekleşecek. Başarılı oyuncunun yeni projelere yönelmek istediği ifade ediliyor. Gökçe Bahadır yapımcılığı sevdi. Gökçe Bahadır önceki akşam Zorlu P C M Touch sahnesinde yapımcılığını üstlendiği Ehli Keyif isimli okuma tiyatrosu öncesinde oyuncular Mert Aydın, Gülçin Kültür Şahin, Eren Balkan ve yazar yönetmen Seda Özelsoy ile birlikte gazetecilerin sorularını yanıtladı. Ziynet Sali, bu nasıl elli böyle? Şarkıcı Ziynet Sali elli yaşına girdi. Doğum gününden kareleri sosyal medya hesabında takipçileriyle paylaşan ünlü isim, çok beğenilen fotoğraflarına ve özellikle de pastasına bu nasıl elli böyle not-, notunu düştü. MÜYORBİR, günümüzde Türk Halk Müziği Paneli. Yorumcuların hakları konusunda çeyrek asırdır hareket eden Türkiye'nin en önde gelen müzik örgütlerinden biri olan MÜYORBİR, önemli bir panele imza attı. yirmi beşinci kuruluş yıl dönümü kapsamında günümüzde Türk Halk Müziği paneline çok sayıda müzisyen ve sanatçı katıldı. Sihirli Annem, hepimiz biriz. Vizyon tarihi belli oldu. yirmi iki yıl aradan sonra aynı kadroyla sinemaya uyarlanan Sihirli Annem Hepimiz Biriz filminin çekimleri tamamlandı. Peri ve insan dünyalarının kesiştiği yeni ma- macera otuz Mayıs'ta izleyiciyle buluşacak. Bu nostaljik dönüş eski ve yeni nesil izleyicileri bir araya, bir araya getirecek.